Peki bugün eee Halpern'in sinirlenmesini gördün mü?
Gördüm ya, o nasıl bir olay abi.
Hemen bir yayında aç. Dur atıyorum sana.
Açayım. Naru beni yayıncı yapacak ya. Her şeye reak- reaksiyon veriyoruz.
Ha, müthi- müthiş müthişti ama ya. <laughs> Attım dereceden.
At abi.
Ben de ben de izleyeceğim. <laughs>
Durun açıyorum.
Ya çatı çutur banlıyorum ya. Ya da olsa bizim değil mi abi kanal? Tipini beğenmedim, nickini beğenmedim, yazdığını beğenmedim de çatı çutur banlayacağım ya bundan sonra. Siz bundan anlıyorsunuz gerçekten yani. İnsan gibi ulan hayrına hizmet veriyorum size. Ya ben de hata ya. Ben de hata. Ben niye bu kadar zaman harcıyorum ki co-stream vermeye falan? Ben de hata. Ölmedi Pace.
O ses nereden geliyor kanka?
Şakasına yazan da banlayacağım. Bana ne ya?
<laughs> Senden mi geliyor?
Bandan sonra banlıyorum ya.
Ne dediler acaba ya?
Bana ne abi? Yok ya, iyi niyetli insana iyi niyetli davranacaksın. Kötü niyetliyi banlayacaksın ya direkt.
Ne sesi lan?
Siz ne istiyorsunuz abi diye ses geliyor. Edit mi yanmış?
Yapmıyorum, bırakıyorum co-stream'i falan da ya. Gidin uğraşın, bana ne abi?
Duymadım orasını.
Başkası alsın açsın abi. Bana ne? Bundan sonra ben mi uğraşacağım sizle ya? Şuraya bak.
Bir de devamı var chat. Devamı da böyle. Bugün L S K finalleri günde.
İyi niyetli davranacaksın. Kötü niyetliyi banlayacaksın ya direkt. Yapmıyorum, bırakıyorum co-stream'i falan da ya. Gidin uğraşın, bana ne abi? Başkası alsın açsın abi. Bana ne? Bundan sonra ben mi uğraşacağım sizle ya? Şuraya bak. Terbiyesiz bak, para kazanıyorsun diyor. Göstereyim mi lan kazandığım parayı?
<laughs> Burada çıldırıyor kanka.
İt. Şerefsizler. İnşallah, inşallah, tamam mı? Hayatınız boyunca. Yok ya, ben size, ben size hepinizi Allah'a havale edeyim ya. Gerizekalı şerefsize bak.
Abi niye bu kadar sinirlenmiş?
Nasıl modu nasıl değişiyor?
Yok ya, bütün herkesi banlayacağım kanaldan. Çatı çutur banlayacağım ya. Siz hak etmiyorsunuz ya.
Bıktırmışlar herhalde ama bence de bu kadar sinirlenmesi çok iyi değil.
Kapattım yayını. Ah. İyi niyetli.
Evet, büyük ihtimalle ya şey bak, bu internetin en kötü olayı ne biliyor musun? Böyle kliplerden bir şey yorumlamak. O yüzden mesela büyük ihtimalle birka- bir sürü şeye triggerlanmış bu, bu ana kadar. Orada patlama yaşıyor ama yine de abi co-stream yapıyorsun, L S K'in beşinci maçında final oynuyorlar yani. Duygularını birazcık tutman lazım açıkçası.
Kapattı yayına gitti sonra zaten finalin ortasında.
Evet, kapanıp gitmiş yayına.
Banla geç ya, niye bu kadar uğraştı anlamadım ama bir yerden sonra şey burnout oluyorsun.
Evet. Ama şey, millet de para kazanıyorsun falan diyor da adam Twitch'te yayın yapıyor zaten. Kaç izleniyor ki kaç kazanacak? Aa bak.
Böyle bir şeyler oluyor.
Burayı burayı.
Ultim var. İki kişilik bir slip geldi mi? Ay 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 ultim geliyor. Dur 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 dur. Oğlum bekle bir ya.
Kanka iyi işte.
<laughs> Biraz daha biraz daha vursaydı.
Hehe. Az.
Lan ne oluyor çarıma? Lan! Ultim yokmuş kanka. Ultim var sanıyorum. Flash'la atmaya çalıştım ya. Aga be.
Dayan. Hayır. Oo, çok kötü. Tarihteki Tarihteki en kötü X P K play'i geliyor. Evet, daha kötüsü. Daha kötüsü yok. Bak. Da, yani dümdüz yerimde dursam beni şuraya atmayacak. Ölmeyeceğim. Oyunu bitireceğim. Yok, daha kötüsü yok. Vallahi yok daha kötüsü.
Ben bu saatte bir şey alayım.
Robodon bitecek. Robodon bitmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Ya ananın Onur. Onur ananın mı ya?
Oğlum, görüp atsana.
ya oğlum Nasıl bir insansın oğlum sen? Nasıl beş başarı lan, nasıl başarıyorsun lan bunu? Oğlum nasıl başar?
Gidecek, ne iş gidecek?
Abi istesen yapamazsın bunu ama ya.
Aha. Sen ciddi olamazsın.
Oğlum Jhin ne yapıyor lan?
Sık sık hangi ifade geçiyorsa dinlediğiniz masal muhtemelen Alaaddin'in sihirli lambasıdır.
Cinler sıkıntılı ya.
A.
<laughs>
Gölgelerin gücü adına. B. Açıl susam açıl.
Oğlum bunu ne ara ekledin lan?
C. Ayna ayna söyle bana. D. Dile benden ne dilersen.
Çok severek izlediğim bir çizgi film. O yüzden B. Açıl susam açıl son kararım.
Alaaddin'in cini açıl susam açıl mı der Hakan?
O heyecandan oldu sanırım.
Galiba.
Anladınız mı şimdi olayı? <laughs> Closer'a video yollandı bile.
sekiz vurdu canım, Q fullemiyoruz. Alo arkadaşlar. Neyi fullerseniz ona göre gidiyor. Bana atamazsın onu. Vazgeç artık.
B'si önemli, gold'u değil de.
Ne yapıyor ya?
Adam benim falan olduğuna eminim ya.
Öyle bir de orada. Nocturne girdi. T P atabileceğim bir şey buldum arkada.
Beni arıyor Volibear.
Berat sikeceğim seni ya.
Kanka bu Nautilus'un hookları bana skill shot falan değil ya. Caitlyn ultisi tarzı. Kes onu. Helal la. O adamı kesemeyiz bence.
Oğlum ne bu damage? Ah! Ah!
Ölüyorlar.
Ölmeyin çocuklar.
Aha.
O!
Oğlum adam uçarak geliyor kanka.
Charm'a attı flash'a bak. Oğlum sen Charm'a attı flash'ı gördün mü?
Kesti bu arada.
Balını sikeyim.
Evet. Harbiden ballı ya. O tarz oynamıyor bu. Kanka kaç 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 kaç.
Hadi artık ya.
Durmuyor durmuyor lavuk.
Oğlum vur vur.
<laughs> Yemin ediyorum bir tane dokunsa ölmüş, öleceğiz ha.
Evet. W koysa vefat.
Nasıl yapalım abi? Hmm. Bir fokus da iyi değil bu arada ama. Yani. Taşıyabilirim. Baron alalım.
Dakika yirmi üçte üç eşyayım. Daha erken herhangi bir şey gelemez. Şu Ezi'yi öldürmek istiyorum. Ya nereye kaçıyorsun? Nereye? Aa, Quadra mı? Oğlum ben Vlad'a da bundan önce kestim ya. Bu penta sayılıyor mu chat?
Gitti lan B'de.
Sok.
Tutma ihtimalim yok benim ya.
Helal lan sana. İğrençsin.
Yardım var mı?
Ya ne yapıyorsun?
Flash attı ya. No flash. Oha! What? All shit.
<clears throat> Şimdi ne yapıyoruz? Biraz dog gibi oynayıp iki level adamın üstüne koşalım mı chat? Bir yani köpek gibi oynayacağım. Yani üç kamp almamış olması lazım ya. Ah! Ha! Benim ormanımda. Adam köpek gibi oynuyormuş.
Cidden Pere'ye geldi. O. <laughs> Geldi direkt oyun.
Oo, öldün. Ay. İyi okuduk burayı. Burayı itmeden siktir olup gidelim bence set.
Garen'in flash'ı gördünüz mü? Of, Garenler kapatılsın chat.
Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Bu gerçek. Ananı s**eyim.
Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Ne kadar geç reaksiyon verdik side'daki adama. Normal tabi. Low Master Diamond'da sıkıntı oluyor. T R serverında özellikle bu swaplar büyük sıkıntı oluyordu. Asla unutamıyorum mesela, swap travmam var o yüzden. Adamın lane'ine gidiyorsun, botu alıp bu ne oç, ne işin var lane'imde, sal minyonları, nereye geldin amına koyarım, ben A F K'yim yapıyorlar kanka T R'de mesela lane swap atınca. Bu ne, niye geldin?
Hadi güzel.
Geliyorum.
Charm attım ölmeden. Hadi Ezreal. Bir Q tuttur lan. İyi bari hepsini kestik. İyisin. Ver kuadrayı. Oha. O <laughs> Çok korkunç.
Allah ölmüyordu ha. Vallahi ölmüyordu.
<laughs> Çok korkutucu ya.
Tamam her şey- tamam yine sattılar.
Yine de ölüyorlar ama okey. Oğlum paslanmadık mı lan acaba biz? Chat. Acaba paslanmadım mı lan ben?
Yürü lan yürü.
Aa ne yapalım oğlum? A G Nico'yla takım savaşına gelip takım savaşını taşıyoruz.
Gragas bunu ne yapıyor abi? Gelsene buraya yani.
D R X yaşını bekliyor herhalde. Açacak şimdi.
Ya anneni sikeyim.
Aynen kanka.
Yapma yapma.
O nasıl yedin lan? Aa, lane bizim çok kötü. Oh. Yetişmesin lan lane.
Rele bak.
Aa, yetişti ya. Ne atıyorsun lan ben?
Ne ki bu? Biz ne oynuyoruz ki?
İyi.
Bu, bu ne yapıyor? Bu skik.
Tamam, iyi.
Bu skik ne yapıyor? Ne yapıyor oğlum adam ne yapıyor lan? Ne yapıyor lan orada? Oğlum ne yapıyor adam? Ne yapıyor? Yuvarlak çiziyor gitti orospu çocuğu.
Köpek gibi wave kaçıracağız bu adama bu arada.
Oy. Stansfield. Allah. Herif Beyzen gelmiş abi valla. Allah! Ufak bir korku verdi ama o. Bir ufak bir korku verdi ama.
Evet oğlum verdi.
Var hala. Peki. Ben Drake'e gidiyorum. Bu gözler daha fazlasını kaldırmayacak. Kamerayı o çevir oraya çevirmeyeyim. O Malphite'ı görmek istemiyorum bir süre kanka. Fight'ın sonuna kadar ulti tutup böyle kullanıyor ya.
Düzeliyor bir bozuluyor ya.
Peki M F... Neyse bu muhabbete girmeyelim. <laughs>
Ya ben anladım ne diyeceğini de Tryhard Duo yazıyor başlıkta ya.
Aynen öyle. <laughs> Smash mi diyecektim de boş ver. Ben bugün bir otuz bir patlatayım.
<laughs> Ya oğlum sen nasıl bir adamsın kanka, sus ya. Adam ailesiyle izliyor. Bu yayın aile yayını kanka.
Çık çıkıyorum çıkıyorum.
Senin gibi senin gibi yapmıyordur kanka, adam yapmıyordur ailesi, Allah Allah.
Ne var ailesi otuz bir yapmıyor, çekmiyor mu ne var? Abi kimse kendisini kendisinden daha iyi tatmin edemez.
Salsana adamın ailesini. Chat'i de okuyamıyorum zaten. Naru
<laughs>
utandım kanka.
Bir şey olmaz.
Sen de gelmiyorsun ha. Şu hali görüyorsun gelmiyorsun kanka. Tamamdır. Master'da da başarılar dilerim. Ömür boyu master kalacaksınız. Ömür boyu. Ömür boyu vasatlığa devam ya. O C S'i almayı bile beceremiyorsun işte. Problem orada.
Ne bak tek göz ninja tabiyle bile. Bundan bir denen çar ne sike yarıyor acaba? Ne güzel ne güzel. Ha, bir tane quit atacaksın kanka. Açmayacaksın. LOL mol de oynamayacaksın normalde işte. Öyle bir refleks geliyor yani. Öyle bir refleks geliyor LOL oynarken. Hani bacını sikeyim ya. <laughs> Koy ya. Kapatıyorum ben yayını. Benim zaten belliydi. Benim LOL arası vermem lazım. Benim LOL oynamamam lazım. Uh aşağılıklardan nefret ediyorum ya. Aşağılıkların yanında sanat yapılmaz. Bu sanatı bırakmam lazım. Bu sanatı bırakmam lazım. Görüşürüz.